Piruetleriniz oturacak. Piruetleriniz oturacak. Evet. Sonrası devamını yapalım. Devamını yapalım. Dönüşleri yaptınız. İkiniz öne doğru gel. Merdiven yapıyoruz. İkiniz biraz daha gel. Öne. Gel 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 en öne. Siz orada kal, orada kal. Bir gel. Biraz daha öne. Evet. Kademe kademe buraya. Buraya nasıl geliyoruz? Dam, da, di, dam, dam, da, dim, da, da, dam, dam, da, dim, da, da, dim, da, da, dim, da, da. Kol. Burası şimdi siz sol kol aşağıda, siz sağ kol aşağıda. Tamam mı? Dam, dam, da, dim, dam, da, dim, dam, da, dim, dam, da, dam, dam, da, dim, da, da, dim, da, da. Durduk. Herkes eşiyle dönecek. Herkes e, buna yapmayın. Dönüş yapalım, düz geri çıkalım. Tamam mı? Buna yapmıyoruz. Zaten arkada yapıyoruz. Sonra eşinle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tur döndük, geriye çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çizgiyiz. Tamam mı? Öne çıkıyoruz ağırdan. üç, dört. Dam, dare, di, dam, dam, dara, dam, dare, di, dam, dam, dara, dare, di, dam, dam, dara, di, dam, dam. Beş. Dam, dare, di, dam, dam, dara, dam, dare, di, dam, dam, dara, dam, dam, da, day, day, day. Elinizi belinize koy. Bir rayda, iki rayda, üç rayda, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Öne doğru çıkacağız. Düz hafif geriye doğru. Bu grup sağa doğru gidiyor. Bu grup sola doğru. Dam, dam, da, dam, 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 da, dam, da, dam, da, dam, dam, da, de, dam, da, dam, day, dam. Dam, da, da, day, da, dam, da, dam, da, de, day, da, dam, dam, da, de, day, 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 da, dam. Aynaya bak. Ayşin hemen hemen, hemen hemen ortaya kadar geldi. Siz de biraz gidin, siz de biraz gidin. Hemen hemen ya geçtin ya geçmedin. Buraya. En son sağ kol havada, en son sağ kol havada. Kafamız